Hepinize selam arkadaşlar. Evet. Annem elektrik süpürgesini çalıştırdı. Bugün karışmıyoruz. İlk önce bir kabımı bulup geliyorum, kabımı ama. Arkadaşlar şöyle bir kabımız var. Önceden yaptığım bir şey var. Sesim geliyor mu bu arada? Açılmıyor. Önceden yaptığım böyle bir şey var. Ama jöle olmasa bu işin tadı kaçıyor arkadaşlar. Bir dakika, ben jöle bulup geliyorum. Arkadaşlar şöyle jölemizi aldık. Aa, cımbız getirmedim. Ben cımbız getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, cımbızımızı aldık. Şundan koyacağım. Birazcık. Ben bundan koyup geliyorum. Hemen koyup geliyorum bir dakika. Arkadaşlar şimdi 11 tane. Oh, 11 tane koydum, saydım. Şöyle jöle kabımız oldu. Evet şimdi arkadaşlar bunun içine neler neler katacağız biz. Ama ilk önce biraz daha koyalım ya. Çok az olacak çünkü. Az ya kap. Büyük kapa mı geçsek ya? Neyse aman boş verin. Evet, bundan koyacağız ilk. Aa, yanlış yere koydum. Ups. Arkadaşlar evet çok iyi. Tam bir slime bu arada. Bu arada ben sonra kitap okuyacağım. Annem seslenebilir. Bu arada gece 2'de video çekeceğim. İzlemeyi unutmayın gece 2'de. Ne çekeceğim sürpriz olsun. Evet. Çok iyi. Taştı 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 arkadaşlar. Taşıyor. Evet, benim tipim şaka mı? Evet, çok kötü oldu gerçekten. Ama bir şey olmaz. Senden güzeli mi var? Ömrüm birini mi oldu? Sevdam coştu kudu. Başka başka diyarda bir benden güzeli mi var? Ömrüm birini mi oldu? Sevdam coştu kudurdu. Başka başka diyarda bir ben senden güzeli mi var? Nasıl söyledim? En azından diğerleri gibi kopya çekmedim. Kendi sesim bu bu arada. Arkadaşlar 2 dakika durun, ben bunu çalkayıp geliyorum.
Arkadaşlar evet. Ben bunu çalkaladım. Şimdi bunu içine, bir dakika, ben malzemesini bulup geliyorum. Arkadaşlar elimi yıkadım, elimi bundan süreceğim. Açılmıyor. Çok sinirim bozdu. Aa! Elim çok acıyor. Ben bunu açıp geliyorum. Arkadaşlar açtım. Şunun içine koyacağım. Ay. Arkada çamaşır makinesi sallanıyor. O kadar şey ki. Evet koyuyorum. Şu şekilde. Gözüktü mü? Acaba şöyle çok koyacağız. Şu koyak. Şöyle koyak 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 koyak. Koyak. Koyak koyak koyak. Koyak koyak. Ay. Ay ödüm patlıyor arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar ödüm koptu bu arada. Gittikçe hızlanmaya başladı bu arada. Niye böyle oldu çok fazla? Arkadaşlar. Bu ne ya? Arkadaşlar hızlanmaya başladı. Arkadaşlar burada videolarda burnum kaşınıyor, sizin için kaşınıyor. Böyle yapıyorum. Çünkü ayıp olur. Yine de öyle ayıp olur yani. Arkadaşlar. Evet mesaj geldi. Göster. Ne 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 ne. Biliyor musunuz onu? Ne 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 ne. Annem çekiyor. Ne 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 ne. Bu arada biz konuşurken bu çok iyi olmaya başladı. <gasps> Arkadaşlar elim acıyor. Cımbız yüzünden oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şu an sakın sırası değil. Ne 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 ne. 2 dakika bekleyin, ben bunu hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar burada ben bunları videolarda bakmıyorum. Gayet kendim bakıyorum. Burada benim videolarım reklamsız gerçekten. İzleyebilirsiniz. Gerçekten reklamsız. Böyle zart zurt ikide bir reklam çıkmıyor. O videolar gibi değil yani gerçekten. İsteyen bakabilir. Hemen izliyorsunuz. Evet arkadaşlar ben karıştırdım. Çok güzel oldu bu arada. Mük oldu arkadaşlar. Mük. Bir dakika arkadaşlar.
Heh, tamam. Evet. Hay korktum. Ne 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 ne. Biraz daha sabun koysak mı ya da yok. Arkadaşlar karışımız bitti. 2 dakikada oldu. Şaka mı? Arkadaşlar o döktüğüm madde böyle bir şeye dönüştü. Bakın ezilmiyor. Neyse şöyle göstereyim. Wow. Çok iyi. Diş macunu koymadık ama bir şey olmaz. Bu arada o ses televizyondan geliyor olabilir. Evet. Arkadaşlar. Ben şimdi ne yapacağım? Bunun içine koyacağım. Sonra bununla çalkalayacağım. Evet. Sadeyle çalkalıyoruz. Bildiğin deniz anasına dönüştü. Arkadaşlar çok soğuk bu. 2 dakika durun, deniz anası. Denizden deniz anası getirip geliyorum. Bu değil. Arkadaşlar öyle bir deniz anası buldum denizden. Şöyle dışarı çıktım geldim. Şöyle bir deniz anası ya. Arkadaşlar benim elim acımaya başladı. Böyle bir bakın şöyle oluyor. Zzzz diye. Bu elim de aynı zzzz diye oluyor. Arkadaşlar niye öyle oluyor ki? Bilmiyorum. Şaka arkadaşlar ya. Deniz anası değil, jöle. Şimdi diş macunumuzu koysak ya. Ya evet ya, ben koyacağım. 2 dakika durun, diş macunu çıkarıp geliyorum. Arkadaşlar diş macunumuz bu. O nerede kız bu? Dökeceğiz şimdi. Bu arada çok iyi bir rengi var. Mavi. Çok koyacağız. Arkadaşlar çok pahalı, inşallah annem kızım. Şuna bakın. Çok iyi ya. Biraz daha mı koyayım? Biraz daha koyacağım. Evet koy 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 koy. Yeter. Ha, İnşallah fark etmezler. Ben bunu geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şunu karıştırıyorum şöyle. Ay. Evet. Arkadaşlar çok az mavileşmeye başladı. Bakayım mavi olacak. Bence olmayacak ya. Arkadaşlar mavileşmeye başladı bu. Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar mavi oldu. Bildiğiniz ama. Gerçekten gıda boyası falan koymadım. Gerçekten yemin ediyorum.
Biraz daha mı koysaydık ya? Ya ben biraz daha koyacağım. Şunu alalım hemen. Arkadaşlar 2 dakika durun çünkü süre yetmeyecek. Arkadaşlar çekmeyi unutmuşum ya. Neyse yarısı kalmıştı zaten. Şöyle koyduk. İnşallah babamın değildir. Biraz daha koyacağım. Çünkü bu çok güzel. Evet. Neden bitmiş ya? Neden? Arkadaşlar gerçekten gıda boyası koymuyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz daha karıştırıyoruz. Ben bunu şöyle karıştır, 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 karıştır. Bakın gerçekten gıda boyası falan koymuyorum. Gerçekten deneyebilirsiniz. Ama o diş macunu deneyin olunca oluyor. Gerçekten. Arkadaşlar rengi şaka mı? Şaka mı? Bir dakika elimle yapmak istiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada gerçekten gıda boyası falan koymadım. Gerçekten diyorum bu arada. Bildiğin diş macunu. Yap yap yap. Arkadaşlar o zaman diş macunları da boyalı. Şekerler boyalıysa diş macunları da boyalı. Ha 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 ha. Bir cırt. Arkadaşlar Foça'da, İzmir'de Foça'da mavi deniz anaları varmış. Alın size mavi deniz anası. Çok güzel ya. Yiyeceğim ben bunu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.